Evet, şimdi ilkokul ve ortaokuldan arkadaşlarım var arkamda. Hemen onların yanına gidip sohbet edeceğim. Ben fazlasıyla sabırsızlanıyorum. Hadi sen de benimle gel. Merhaba arkadaşlar. Oh, yoruldum. Hepinizin misafir öğrencileri gelecek değil mi?
Evet.
Peki nereden gelecek?
Fransa.
Fransa'dan gelecekler. Bu kadar çiçeğin arasında bir böcek sen vardın, bir de ben oldum şimdi. O zaman Sarp, önce senden başlayalım. yirmi üç Nisan deyince aklına ne geliyor?
Ee, çocuklar geliyor, şenlikler geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi geliyor, Atatürk geliyor.
Hı hı. Çok güzel. Neden Türkiye Büyük Millet Meclisi geliyor aklına?
Çünkü Atatürk Türkiye Millet Meclisi'ni kurarken e, bugünü bize çocuklara armağan etmiş.
İsmin nedir?
Selin.
Sen ne gibi hazırlıklar yaptın arkadaşın için?
Ee, biz öncelikle İzmir'de onu dolaştırmak için işte yerleri seçtik, belirledik. Ee, işte şenliklere götürebiliriz diye düşündük.
Hı hı.
Efes'te antik yerlere götürebiliriz, Çeşme'ye götürebiliriz. Hepinizi İzmir'e bekliyoruz.
Evet Defne, seninle de yemekleri konuşalım o zaman. Gelecek olan arkadaşlarına neler yedireceksin mesela?
İzmir köfte.
İzmir köfte çok güzel. Başka?
Ee, buranın lokmasını, boyoz.
Boyoz var değil mi? Boyoz yedirebiliriz.
Elle me dit, écris une chanson contente, pas une chanson déprimante, une chanson que tout le monde aime. Il me dit, tu deviendras milliardaire, tu auras de quoi être fier, ne finis pas comme ton père.
Dünya çocukları şanslı mı?
Evet, şanslı ama biz daha şanslıyız çünkü sadece bizim ülkemizde var.
Atatürk'ün bize armağan ettiği bu bayramı hep birlikte kutlayalım.
yirmi üç Nisan kutlu olsun!